Örümcek kuyruklu engerek. Nadir görülen İran örümcek kuyruklu engereği, civardaki kuşları kendine çekmek için sahte bir örümcek kullanmaktadır. Kuyruğunun ucundaki bu etli parça aslında bacak görünümlü pulları olan etli bir zokadır. İran'ın batısındaki ve çevresindeki sarp arazilerde yaşamaktadır. İran'a endemik bir türdür. Örümcek şeklindeki kuyruğunu tıpkı bir örümcek gibi hareket ettirebilmektedir. Örümcek şeklindeki kuyruğu yılanın, kuş, kemirgen gibi muhtemel avlarını yanına çekmesini sağlamaktadır. Öyle ki taşların arasına gizlenir ve kuyruğunu örümceğe benzeterek pusuya yatar. Kuyruğu örümcek zanneden kuşlar kendilerine avlanmak isterken avlanırlar. Bilim insanları sürüngenin kayalık ortamına kusursuz uyacak şekilde kamufle olduğunu ve sahte örümceğini oynatarak pusuya yattığını görmüşlerdir. Çıngıraklı yılanların kuyrukları, yılan deri değiştirdikçe kalınlaşan sert keratin parçalarından oluşmaktadır. Örümcek zokasının tokmak biçimli oluşumuysa yumuşak bir dokuya sahiptir. Bu engereğin varlığı bin dokuz yüz altmış sekiz yılında İran'da yapılan Amerikan araştırma gezisi sırasında yakalanan bir örnekten biliniyordu. Ancak iki bin bir yılına kadar yanlış tanımlanmıştır. Kuyruğundaki tuhaf parça belgelenen başka yılanlardan öyle farklıydı ki bir doğum kusuru ya da anormal bir büyüme olarak dikkate alınmamıştır. Ardından başka örneklerde de aynı özellik olduğu görülünce iki bin altı yılında yeni bir tür olarak tanımlanmıştır. Avını çekme taktiği kullanan yılanlar ve tüm diğer sürüngenler arasında bilinen tartışmasız en süslü zoka, örümcek engereğinde bulunmaktadır. En özgün kısa belgesel videoları youtube nokta com slash kenankesmez nokta com'da.